Diliyoruz. Şimdi işin en güzel kısmına geldik. Emek harcadınız, ter döktünüz. Terleriniz kurumadan boynunuza madalyalarınızın geçmesi gerekiyor. Aramızda çok değerli isimler var. Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürümüz Sayın Serhat Ocak da geldi. Bir alkışlayalım İl Müdürümüzü. Ve Edirne Milli Eğitim Müdür Yardımcımız Sayın Şaban Arda Bey burada, alkışlayalım. Ben bugün görev yapan, kendim de dahil olmak üzere buradaki antrenör ve hakem arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Onlara da bir alkışlayalım. Şimdi içimizde hemen hocam eğer konuşma varsa ben sizin bir iki kelime etmenizi istiyorum. Yoksa hemen madalya törenine geçeceğiz. Şaban hocam, isterseniz bir iki kelime bir şey söyleyin çocuklara. Türkiye Şampiyonası öncesi bir moral olsun.
Arkadaşlara başarılar diliyoruz. Söylenecek her şeyi söylediniz zaten. Gönlümüz Türkiye Şampiyonası'nda beraberiz.
İnşallah.
İnşallah Allah gönlünüze göre verir diyorum. Arkadaşları tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Müdürüm.
Vallahi onlar bize teşekkür etti, alkışladı ama asıl alkışlanacak olan bu müsabakaları yapıp buraya katılan bu çocuklarımız. Şaban Bey de söyledi. Aynı şekilde ben de hepsine başarılar diliyorum ve onları alkışlıyorum. Gelip burada ter döktüler. Okullarını temsil ettiler. İnşallah Edirne'yi de en iyi şekilde temsil edeceklerine inanıyorum. Başarılar diliyorum. Allah yardımcılar olsun.
Evet, şimdi çok teşekkür ediyoruz ve hemen madalya törenine geçiyoruz arkadaşlar. Ben ilk madalyaları takmak üzere Edirne Endüstri Meslek Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni Oğuz Ayas hocamı davet ediyorum. Madalyalarımızla beraber. Oğuz hocam, şöyle şuradan başlayacağız hocam. Şuradan madalyalarımızı ve bu iki gruba sizin takmanızı rica ediyorum. Yine Uzunköprü Muzaffer Atasay Anadolu Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni Özer Demir hocamı davet etmek istiyorum. Hocam, bayanların madalyalarını sizin vermenizi rica ediyorum. Gel canım. En önden başlayalım hocam. Hocam Ayşe'ninkini de arkamda Cemil arkadaşım.
Üç taneyi de Ayşe alsın.
Ha, Ayşe'ye ver geri kalanlarını.
Ayşe alsın.
Onların da öğrencileri olmak istiyor.
Hepsi.
Bir tanesi şeyin sadece şu bir tanesi de öbürlerini ona ver.
Evet. Ayşe onları elini arkaya.
Teşekkür ederim hocam. Evet, spora gönül vermiş. Bu sporcuları burada destekleyen kulüp yöneticilerimizden Sayın Arzu Hanım.
Gazeteye gidecek, gazeteye.
Arzu Ürkmez. Buyurun. Şöyle alayım sizi buraya. Şu küçük çocuklarımızın madalyasını lütfen siz takınız.
Arkadaşlar sizi şöyle yana alabilirim şimdi. Rahat fotoğraf çeksinler. Uzunköprü Yunus Emre İlköğretim Okulu Müdürümüz Sayın Şafak İbrikçi Hocam. Şafak Hocam'ı da böyle alalım madalyalarıyla beraber hemen. Hocam şu madalyaları size alalım. Madalyalar gelsin arkadaşlar. Çocuklar siz de böyle yanaşın, müdürümüz takacak madalyaları. Siz değil.
Hocam bu tarafa dönerseniz
Evet, siz orada kalın.
madalyalar buraya. Başa geçsin Arzu Hanım, el kaldırın Arzu Hanım, başa geçin.
Ve arkadaşlar Milli Eğitim Müdürü Yardımcımız Sayın Şaban Arda Bey'i buraya davet ediyorum. Şaban Hocam, bu genç kardeşlerimizin madalyalarını sizin takmanızı rica ediyorum. Buradan başlayalım hocam. Müdürüm gittin ama burayı da sana taktırmıştık. Seni bir daha yoralım. İşte madalyalarını
Müdür Bey fotoğraf alabilir miyim?
kime verelim hemen o diğer alanda madalyalarını takalım. Evet. Şaban Hocam lütfen devam edelim. Yan taraftaki gençlerimizin de madalyalarını siz takın. O grubu size verdik.
Tamam, ve yan taraftakileri de. Yan tarafa da takacağız müdür Bey.
Teşekkür ederim.
Madalya.
Evet.
Ömer ver alayım sana.
Şimdi sevgili sporcu arkadaşlarım, Bu spor tabi kilolar ağırlaştıkça, yaşlar büyüdükçe sertleşen ve zorlaşan bir spor dalı. Minik ve yıldızlar kategorilerinde iş keyifli bir oyun gibiyken büyüklere geçildiğinde bu gerçekten bir dövüş sporu olduğu belli oluyor. <coughs> Ve daha zor bu sporu gençler ve büyükler kategorisine devam ettirebilmek, yapmak, o baskının, o kuvvetin altında çalışabilmek zor. Şimdi bugünün son madalyalarını ağır siklet ve büyük ve genç erkeklerdeki madalyalarını İl Müdürümüz Sayın Serhat Ocak'a takması için davet ediyoruz alkışlarınızla. Hocam çok teşekkür ederim.
Nereden başlayalım?
O baştan başlayalım.
Sağdan başlayalım.
Evet hocam, oradan başlayalım.
Tebrik ederim. Başarılarının devamını diliyorum. Tebrik ederim. Sen hangi okuldasın? Serhat Pınar sen. Kimin? Kılçığını değil mi? Bakıyorum ben seni hatırlıyorum. Tebrik ederim. Başarılarının devamını diliyorum. Evet. Kaça gidiyorsun sen? Evet. Aferin. Maşallah. Maşallah. Boylara bak. Tebrik ederim. Tebrikler. Evet, tebrik ederim. Başarılarınızın devamını diliyorum. Allah başarılarınızı daim etsin. Bileğinizi
Çocuklarla bir fotoğraf alalım.
güçlü tutsun. Evet, tebrik ederim. Bunların başarı belgeleri yok mu? Niye? Madalya mı veriyoruz sadece?
Madalya veriyoruz evet.
Birer de başarı belgesi verelim bunların. Yani şimdi veremediysek okullarına yollayalım.
Okullarına yollarız.
Okullarına yollayalım. Teşekkür belgesi de okullarını temsil etmişler. Raif Bey. Tebrik ederim. Raif Bey.
Efendim müdür bey, buyurun. Dağılmayın hemen çünkü toplu bir fotoğraf çekeceğiz.
Bu kardeşlerimize bir de başarı belgesi verin.
Madalyalarla sonra çekişimiz.
Böyle olmaz. Gelin bakalım çocuklar şöyle bir.
Hocam toplu çekileceğiz zaten. Hazır. Çalın. 2. Teşekkürler. Şimdi sıraları bozmadan hızlıca birbirimize yaklaşıyoruz. Şöyle toplu bir fotoğraf.